Pençe-Kilit Harekatı bölgesinde bölücü terör örgütü mensuplarıyla yaşanan çatışmada şehit olan Piyade Uzman Çavuş Murat Yıldırım'ın ismi mezun olduğu okula verildi.
İçerisindeyiz. Ben de şehit vermiş bir bölük komutanıyım. Acınızı çok iyi anlıyorum. Allah sabır versin.
Göksun Taşoluk İlk ve Ortaokulu'nun isminin Şehit Piyade Uzman Çavuş Murat Yıldırım İlk ve Ortaokulu olarak değiştirilmesi dolayısıyla tören düzenlendi.
Kaymakam de alıyoruz başkanım.
Törene şehidin annesi Güllü, babası Mikdat ile Kahramanmaraş İl Jandarma Komutanı Tolga Yağan, Göksun Kaymakamı Mustafa Caner Çulukar, Göksun Belediye Başkanı Hüseyin Coşkun Aydın, Aile ve Sosyal Hizmetler İl Müdürü Mutlu Kaya ile diğer protokol üyeleri katıldı.
Ben de bu tevafuktan dolayı çok mutlu oldum sizleri tanımaktan.
Allah razı olsun.
Her zaman başımın üstünde yeriniz var.
Başınız sağ olsun. Allah razı olsun.
Allah rahmet eylesin.
Kaymakam Çulukar yaptığı konuşmada şehidin isminin okula verilmesi eğitim alan öğrenciler için çok önemli olduğunu ifade etti.
Tabii bugünün okulumuzun ismi şehidimizle değiştiriliyor. Fakat önemli olan bir husus daha var. Bugün burada okuyan tüm evlatlarımız şehidimizi ne olur her gün hatırlasınlar. Buradaki esas maksat budur. Yoksa biz zaten gururluyuz. Zaten acımızı yaşıyoruz. Ama bunun gelecek nesillere en iyi şekilde aktarılması gerekiyor. Burada evlatlarımıza ve okulumuza da büyük bir sorumluluk düşüyor diye düşünüyorum. Tarihsel sorumluluğumuz gereği Türkiye Cumhuriyeti Devleti bugün hem içeride hem dışarıda terörle mücadelede destan yazıyor. Bunlardan bir tanesi de kardeşimizdi. Bugün Anadolu çocuğu dünya üzerinde başını dik tutsun diye şehit olan tüm kardeşlerimizden, büyüklerimizden, analarından, babalarından, eşlerinden Allah bin kere razı olsun.